Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli yumurtalı yeşil fasulye kavurması yapacağız. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Kaynayan suyun içerisine bir çay kaşığı tuzunu ilave edelim. Ben yarım kilo yerli Ayşe Kadın fasulyesi kullandım. Yıkayıp temizledim. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Kaynayan suya ilave edelim. Yumuşayana kadar dirçeliğini kaybetmeden üç dört dakika kadar haşlayalım. Yeşil fasulyeyi az bir kaynayan suda dirçeliğini kaybetmeden yumuşayana kadar güzel bir şekilde haşlandı. Şu an ocağımızı kapadım ve soğuk sudan geçirip şoklayacağım yeşilliğini koruması için. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yumurtalı yeşil fasulye kavurmasına geçmiş bulunmaktayım. Uygun bir tencere ya da tavaya iki yemek kaşığı zeytinyağını ilave edelim. Yağımız ısınsın. Isınan yağın üzerine bir tane orta boy soğanı orta irilikte doğradım. Üzerine bir tane kapya biber, bir tane yeşil biberi orta irilikte doğradım. Sizler tabii ki biraz daha küçük doğrayabilirsiniz. Yeşil biber ilave etmeyebilirsiniz de. Hepsini beraber iki üç dakika kadar soteleyelim. Güzelce kavrulan soğan ve biberlerin üzerine haşlamış olduğumuz yeşil fasulyeyi ilave edelim. Ve hepsini beraber karıştıralım. Fasulyenin üzerine bir tane kırmızı acı biber doğruyorum. Ben acıyı sevdiğim için doğramak istedim. Tabii ki sevmiyorsanız doğramayabilirsiniz. Acı biber yerine pul biber de kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane büyük domatesi orta irilikte doğradım. İçerisine ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Salça ve su ilave etmiyoruz. Domatesin suyuyla ve yemeğin buharıyla kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakacağız. Üzerine iki çay kaşığı kadar tuzunu ilave ediyorum. Ben iri tuz kullanıyorum. Yemeğimizin inmesine yakın üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Daha yoğun zeytinyağı aromasını alabilmek ve lezzetine daha lezzet katabilmek için bu işlemi yapıyoruz. Fasulyemiz istenilen yumuşaklıkta çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine üç tane yumurta kırıyorum. Kaşıkla şöyle biraz dağıtıyorum. Üzerine iki tane yumurta kırmıştım. Baktım biraz azıma geldi. Yumurtalar küçük olduğu için bir tane daha ekledim. üç tane yumurta kırmış oldum. Eğer yumurta büyükse iki tane yeterli geliyor. Kısık ayarda pişmeye bırakalım.
Pişen yumurtaların üzerine biraz pul biber serpiyorum. İçerisinde acı biber olduğu için ben pul biberi biraz az kullandım. Tabii ki sizler istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Yumurtalı yeşil fasulye kavurmasını servis tabağına alıyoruz. Oldukça pratik ve lezzetli güzel bir tarif oldu. Tam da mevsimindeyken bu güzel tarifi mutlaka sizler de denemelisiniz. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videolarımın devamlılığı için abone olmayı unutmayınız. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.